Zeynep erkenden çıktığını söyledi. Burada olabileceğini düşündüm.
Evet. Erken uyandım.
Sen bana kızgınsın.
Hayır değil.
Saklamaya çalışma. Hem ben de olsam aynı şeyleri hissederdim. Arkadaşlığını kaybetmek istemiyorum Filiz. Benim için ne kadar değerli olduğunu bilemezsin. Mutsuzluğunun sebebi benim. Bu korkunç bir şey. Beni gördükçe unutmak istediğin şeyleri hatırlıyorsun. Farkındayım. Ben olmasam bunların hiçbiri olmayacaktı. Aramızdaki arkadaşlık o kadar gerçek ki sana acı vermeye dayanamıyorum. Artık hiçbirimiz eskisi gibi olamayız. Ne sen ne ben. Ömer. Bütün gece düşündüm. Acını hafifletmek için bir şeyler yapmam lazım. Belki bu evden gitmem gerekecek.
Bu da nereden çıktı?
Beni görmezsen daha kolay unutursun yaşadıklarını.
Peki nereye gideceksin? Hem Ömer ne olacak?
O da benimle gelir herhalde. Bir otele gidebiliriz ya da kiralık bir ev buluruz.
Hiçbir yere gitmeni istemiyorum. Lütfen. Siz olmadan hayat daha da çekilmez bir hale gelir. Bana zaman ver Elif, tamam mı? Her şeyin yerli yerine oturması için, kafamı toplamam için bana zaman ver. Bu geçici bir durum.
Emin misin?
Hı hı. Eminim.
Nasıl geçecek?
Hı. Bir yolunu bulacağız. Mutlaka. Beni düşündüğün için teşekkür ederim Elif. Artık dönelim mi?
Dönelim.
Bugün işe gelmeyeceğim. Ömer bana bir at almış, biliyor musun?
Biliyorum.
Çiftliğe gidip biraz onunla dolaşmak istiyorum.
Filiz'i göremedim bugün.
İşe gelmedi.
Hasta filan değil umarım.
Yo, iyi. Bugün küçük bir kaçamak yapıyor. Biraz dinlenmeye ihtiyacı var.
Ömer ne oluyor Allah aşkına? Söylenmeyecek bir şeyse tamam.
Söylenmeyecek bir şey değil. Yılmaz'dan ayrıldı.
Çok şaşırdım.
Niye?
Ona aşık olduğunu söylemişti.
Yanılmış. Neyse ki fazla uzamadan bitti o iş. Filiz biraz bocalıyor tabii doğal olarak.
Özel mi konuşuyorsunuz?
Oturabilir miyiz?
Tabii.
Buyurun.
Buyurun hanımlar.
Ee akşam nasıl geçti bakalım?
Akşam bir partiye gittik de.
Sıkılıp çıktık sonra. Taksim'de bir bara gittik.
Oradan da sıkıldık.
Benim eve gittik sonunda.
E iyi. İyi ki sizinle gelmemişim o zaman.
Bir bakar mısın?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.